Kenar uzunlukları verilmiş olan şekildeki üçgenin içerisindeki taralı bölgenin alanını bulalım. Kenar uzunluklarımız sırasıyla on beş birim, yirmi birim ve yirmi beş birim olarak verilmiş. Aslında bu üç, dört, beş dik üçgeninin büyütülmüş halidir. Üçgenimiz üç, dört, beş dik üçgeninin beş ile çarpımından elde edilmiş olan on beş, yirmi, yirmi beş dik üçgeni şeklindedir. Dolayısıyla burada on beşin karesi artı yirminin karesi eşittir yirmi beşin karesini verir. İki dik kenarın karelerinin toplamı hipotenüsün karesini verir. Bu köşemiz bizim artık dik açımız olur. Şimdi üçgenimizin alanını bulacağız. Üçgenimizin alanı, büyük üçgenin alanı yirmi çarpı on beş, bütün alan diyorum. yirmi çarpı on beş bölü iki eşittir. Taralı bölgenin alanı, taralı bölgenin alanı artı buradaki üç tane küçük üçgenin alanının toplamıdır. Burada diklik olduğu için bu küçük üçgenimizin alanı beş çarpı beş bölü iki yazabilirim. beş çarpı beş bölü iki yazabilirim. Artı buradaki dik üçgenimiz için şunu kullanabiliriz. üç, dört, beş dik üçgeninden ben hemen şuradan aşağı doğru bir dikme indirmek istiyorum. Buradan da bir tane dikme de şöyle indirdiğimiz zaman buralarda yükseklik olacak. Dolayısıyla buradaki yüksekliğimiz dört birim. Buradaki yüksekliğimiz üç birim olacak. Öyleyse bizim buradaki alanımız dört çarpı beş bölü iki artı üç çarpı beş bölü iki şeklinde bir üçgen olacak. Peki yirmi ile on beşi çarptık. üç yüz, ikiye böldük. Burası yüz elli. Taralı bölgeyi arıyoruz. Taralı bölge. Paydalarımız eşittir. beş ile beşi çarptık yirmi beş. dört ile beşi çarptık yirmi. üç ile beşi çarptık on beş oldu. yirmi beş, on beş daha kırk, yirmi daha altmış, ikiye böldük otuz. yüz elli eşittir taralı bölge artı otuz birim kare olur. otuz birim kareyi sol tarafa aldığımız zaman yüz yirmi birim kare eşittir taralı bölgenin alanı olur. Evet, bu şekilde üçgenimizi bulmuş oluruz. Buraya üç diyebilirim. Buraya da dört diyebiliriz.